Cristiano Ronaldo is one of the most valuable footballers on the planet.
Dünyanın en iyi futbolcularından birisi olan Cristiano Ronaldo'nun onu diğer futbolculardan farklılaştıran özelliklerini ortaya çıkarmak için Madrid'de bir laboratuvar kurulmuş. Ronaldo bu laboratuvarda son teknoloji ürünü cihazlar kullanan uzmanlar tarafından bir takım testlere tabi tutulmuş. Bu testlerle Ronaldo'nun fizik gücünün, futbol zekasının, tekniğinin ve becerisinin üst limitleri zorlanmış.
Ronaldo will submit to an array of tests, each one designed to investigate a different strength in his game.
Yapılan ilk testte futbol sahasının en hızlı adamlarından biri olan Ronaldo, yüz metre İspanya şampiyonu Angel David Rodriguez'le yarıştırılmış. yirmi beş metrelik düz koşuda Rodriguez parkuru Ronaldo'dan sıfır nokta üç saniye daha önce tamamlamış. Ancak futbol sahasını daha iyi yansıtan yirmi beş metrelik zikzaklı koşu alanına geçildiğinde Ronaldo'nun çevikliğiyle parkuru dünya şampiyonu atlete göre sıfır nokta beş saniye daha hızlı tamamlamayı başardığını görüyoruz. Atletin düz koşuda daha iyi performans sergilemesinin nedeni adımlarını daha büyük atıyor olması olarak yorumlanmış. Ronaldo'nun da daha küçük adımlar atmasının nedeni futbol sahalarındaki koşullar nedeniyle topla zikzak çizmeye alışık olması. Sonraki testte Ronaldo'nun bacaklarının gücü ilginç bir deneye tabi tutulmuş. Öncelikle Ronaldo'dan elleri belinde zıplaması istenmiş ve sadece kırk dört santimetre zıplayabildiği tespit edilmiş. Fakat kendisinden futbol sahalarındaki gibi kolları serbest bir şekilde zıplanması istendiğinde oldukça şaşırtıcı sonuçla karşılaşılmış. Ronaldo kollarının serbest olduğu pozisyonda tam yetmiş sekiz santim zıplamış ki bu ortalama bir N B A oyuncusundan daha yükseğe zıplamak anlamına geliyor. Üstelik zıplamak için kullandığı güç vücut ağırlığının tam beş katı. Bu da bir astronotun fırlatılış anında maruz kaldığı çekim gücüne neredeyse eşit. Ronaldo'nun yükseğe zıplaması kadar önemli bir diğer ayrıntı da havadayken dizlerini kırarak ve kollarını geriye çekerek uzun süre havada asılı kalabilmesi. İşte o muhteşem kafa gollerinin sırrı da burada. Bu testte Ronaldo'dan gözlerini takip eden bir cihaz takması ve topu beş saniye boyunca rakibine kaptırmamaya çalışması istenmiş. Sonuçlar yine oldukça şaşırtıcı. Ronaldo'nun topu kaptırmamak için sekiz saniye içinde rakibine on üç farklı hareket yapacak kadar hızlı ayaklara sahip olması futbol severlerin alışık olduğu bir beceri. Ancak bu hareketleri yaparken topa değil de rakibinin vücut hareketlerine ve boş alanlara bakıyor olması, bu sayede sürekli topa bakan defans oyuncusundan hep bir adım önde olması imza attığı muhteşem çalımların sırrı olsa gerek.
Ronaldo'nun futbol zekası ölçülürken limitlere alışık olmadığı ortam koşullarında da denenmiş. Bunun için yapılan testin temeli oldukça basit. Ronaldo'dan kanattan gelen bir ortayla boş kaleye gol atması istenmiş. Fakat testin kritik noktası Ronaldo'nun top ayaktan çıktıktan sonra topu göremeyeceği şekilde ışıkların kapatılacak olması. Ronaldo'nun bu testi de başarıyla tamamlayacağı düşünülmüş. Çünkü topu görmeye gerek duymayacak kadar tecrübeli olduğu fark edilmiş. Ronaldo'nun bu gibi pozisyonlarda topa vuruşunun ortayı yapanın duruşu, topa vuruş şekli ve açısına göre bir refleks olduğu iddia ediliyor. Nitekim Ronaldo tüm denemelerinde gol atmayı başararak beklentileri eksiksizce karşılamış.
Ronaldo.
Dark. Light.
Like, aye! Ronaldo quality. What was that, shoulder? <laughs> Great finish.
Bu testte özel bir ekipmanla Ronaldo'nun serbest vuruş tekniği bilgisayar ortamına aktarılarak incelenmiş. Topa verdiği falsoların incelendiği ilk aşamada Ronaldo'nun attığı şutun normalde gitmesi gereken yerden üç metre daha fazla sapıp kaleyi bulduğu tespit edilmiş. Fakat futbol severlerin bildiği üzere Ronaldo'nun serbest vuruşlarını özel kılan vuruş stili bu değil. Ronaldo bu şutlarında topun tam ortasına ayağının bileğine yakın bir kısmıyla vuruyor. Ronaldo'nun bu klasik vuruşu incelendiğinde ise topun takip edilebilir bir falso almak yerine son anda tahmin edilmeyecek bir şekilde sağa sola, hatta aşağı ve yukarı doğru savrularak kalecilerin işini oldukça zorlaştırdığı fark edilmiş. Öte yandan Ronaldo'yu rakiplerinden farklılaştıran bir diğer özelliği de vurduğu topların hızı. Ronaldo'ya yapılan bir diğer testte vurduğu topun saatte yaklaşık yüz otuz kilometre hızla üç cam plakayı tuzla buz edebildiği ortaya konulmuş.
Sonuncu test ise başlı başına bir efsane. Bu test Ronaldo'nun dribling yeteneklerinin üst limitini zorlamak için tasarlanmış. Testte Ronaldo'nun topla yirmi beş metrelik bir parkuru geçmesi istenmiş. Parkurun özelliği ise etrafında profesyonel keskin nişancılardan oluşan ve lazerle topu vurmaya odaklanmış bir ekibin Ronaldo'yu bekliyor olması. Sonuç mu? Keskin nişancıların sadece ve sadece bir kere topu vurabilmesi ve Ronaldo'nun muhteşem hareketleriyle hepimizi büyülemesi.